Kız salak. Açsana gözlerini ya. Aç gözlerini. Paranı yiyecek vallahi. Göreceksin ama sonra başına gelenleri.
Anne.
Hı.
Ablam hangi hastanede acaba? Söylemedi de. Şimdi özel hastanede falansa para lazım olur.
Doğru diyorsun kız. Ne yapsak acaba?
Bilemedim ki ben de.
Sen git odadan benim çantamdan kart al. Bankadan parayı çek hadi.
Ne?
Tövbe estağfurullah. Kız salak mısın sen? Aç karnımızı doyurduk. Hastanelere para dökmek mi kaldı?
Of anne ya.
Kapı çalıyor herhalde. Kim geldi ki? Git bak.
İyi akşamlar Seher.
İyi akşamlar Selim abi.
Kusura bakma bu saatte rahatsız ettim. Ablan geldi mi?
Yok, gelmedi.
Allah Allah. Önemli bir şey yok değil mi?
Şey olmuş Selim abi. Ablam ufak bir kaza geçirmiş, hastanedeymiş.
Ne kazası? Ne zaman olmuş? Niye haber vermiyorsunuz Seher?
Kime? Sana mı?
İyi miymiş peki? Nasıl olmuş?
İyiymiş, iyiymiş. Sesi iyi geliyordu yani.
Hangi hastane?
Ya bilmiyorum, çok konuşamadık. Yabancı bir numaradan aradı zaten bugün de.
Duruyor mu numara? Versene.
Aa, annemden aramıştı. Sen bekle Selim abi, ben bakıp geleyim olur mu?
Tutun bana, yardımcı olun bebeğim.
Hallederim ben, iyiyim.
Emin misin?
Hallederim.
İyi, hallet bakalım. Çok çok güzel hallediyorsun. Bravo.
Durmana gerek yok. Git istersen.
Ben de keyfimden durmuyorum zaten. Doktor beyin talimatı. Hadi geç yatağına. Efendim? Alo.
İyi akşamlar. Kiminle görüşüyorum?
Siz kimi aradınız?
Ecrin Hanım'ı aradım. Ben Selim. Bu numaradan ulaşabileceğimi söylediler.
Bir saniye.
Ha.
Kim o?
Erkek arkadaşın.
Alo.
Ecrin? Selim ben, iyi misin?
Selim iyiyim ben. Merak etme. Kazayı mı duydun?
Evet, Seher söyledi. Niye bana haber vermiyorsun Ecrin?
Aniden oldu. Arayamadım. Telefonum da bozuk biliyorsun.
Biliyorum. Neredesin? Yanına geleceğim.
Gerek yok, gerek yok.
Olsun. Aklım sende kalacak yoksa.
Sağ ol Selim. Ama gelsen de almazlar zaten bu saatte. Hem iyiyim gerçekten. Önemsiz bir şey zaten.
Bir şeye ihtiyacın olursa beni hemen arayacaksın, tamam mı?
Tamam. Ha Selim, bu arada Ayça'ya söyleme olur mu? Meraklanmasın. Sağ ol. Görüşürüz. Selim erkek arkadaşım değil bu arada. Bilip bilmeden yakıştırmazsan sevinirim. Birlikte anne babanı aramamızı ister misin?
Özge?
Kerim Bey, merak etmeyin. Ecrin benim kızım. Ne yapacağını iyi bilir.